Kusura bakmayın, biraz heyecan yaptım da.
Adım Eylül ama Venüs denmesini tercih ediyorum.
Aynı diyor 40. izleyişimiz.
Ben bu arada sizin coğrafinize baktım, burada insanlara şey yapmayın. Senin adın neydi?
Berfin Eylül.
Venüs'le alaka Berfin.
Venüs.
Ha senin ataların Mezopotamya bağrında eşek sürüydüm ha.
La hayır, alakası.
Bu bizim.
Abla
Eldiren'in kamerasını kapatıyorum. Kapatmıyorum. Bu ne, bu şey mi bir dakika? Tepkiye tepki. <laughs> Ananı sikeyim, diz şeyi gibi tepkiye tepki. Bir daha Venüs gezegen mi şakası alırsam vallahi döveceğim ha.
sen kaç yaşındasın buraya geldin bu arada? Baban kızmasın şimdi.
Ablam falan şey oluyor da Berfin 18 yaşındayım.
Sen 18'sin.
He.
Ha tamam. Bu sefer de kendi suratımı mı kapacağım acaba?
Tamam. Ya şey bu arada şişenler.
Bu sefer de kendi kameramı kapacağım.
Dolayı inşallah
Ananı sikeyim, ekranda iki <laughs> tane kamera olunca nereye koyacağımı bilemedim. Ha.
size rahatsızlık vermiyorumdur.
Yo, sesi çok iyi, ben çok beğendim. İstediğin gibi takılabilirsin.
Aşık mısın sen bana?
Çok fena.
Fark ettim ya zaten. Çok da saklamanın anlamı yok burada. Chat falan hepimiz fark ettik yani.
Uydu değilim ben, orospu çocuğu.
Nereliydin bakalım?
Ben İzmirliyim.
İzmirli misin? Neyse ya, görüşürüz o zaman. Bay bay.
Sen nerelisin? Nereye gidiyorsun?
Abo.
Paramı ver.
Bir dakika he.
Niye İzmirliyim lafı duyunca ben abo tepkisi alıyorum. Amına koyayım, orospu değil İzmirliler. Her İzmirli orospu değildir. Aa, her kelebek dövmesi ve İzmirli şakası aldığımda kenara 1 lira atsaydım zengin değildim, yine enflasyon var. 5 dolar atsaydım zengindim ama.
Ben İzmirliyim.
Pardon bir dakika, telefonum çalıyor da çok kısa.
Aşkım biz İzmirliyik.
Hemen mikrofon kapat.
Her adım Berfin olduğu için de İzmirli olduğumu söylediğimden de bu şakayı duyduğumda 1 lira atsaydım yine çok olmazdı çünkü bunda da çok duymadım gerçi.
Geliyorum.
Tanımıyorum kim chat, ben de bilmiyorum.
<laughs>
5000 liraya CS çağırdı diye geldim.
Efendim?
Hı hı.
Valla yok buraya. Venüs diye bir hatunun yayınındayım. İsme bak koyun Venüs.
Yok benden sadrazamın sol Jüpiter a**ayım.
Kral bekle, yayın bitsin ben geleceğim.
Evet, kelebek dövmemi çok yanlış anlıyorlar. Belki 40 kere açıkladım. Cihan yüzünden, yaptığı şaka yüzünden. Ya evet, tepki verme. Ya bir iki tepki versen tamamını izlemeyeceğiz 20 dakika. Çünkü aynı videoyu 40. izlemiş olacağız da bir bakalım neler var neler yok diye. Siz istediniz diye. Kelebek dövmesi oyundan geliyor. Life is Strange'i biliyor musunuz? Hani kelebek logosu var işte. Hikayeli oyun lisede geçiyor falan. Oradan geliyor benim dövmem. Gerçek ismim Berfin Eylül.
Tamam.
Alo.
Ananı mikrofon kap, çok pardon ya. Kamera şakası yaptık bu arada.
Oğlum ne durdurmayacağım? Videoyu 40 kere izledik. Yorum yapmayacaksak niye şey yapıyoruz?
Sadrazamın saat. Ay gel gel. Mitolojiden böyle kültürlü mültürlü nick koymuşum. Sadrazamın saat diyor bana ya.
Adım Berfin
Venüs. Venüs'ün mitolojide nasıl bir şey var lan? Chat.
Ben açıklıyorum onu videoda.
Venüs'ün mitolojide şey mi var?
Ben açıklıyorum videoda. Onu durdurma.
Anlamı.
Videoyu durdurma, açıkladım ben onu.
Yok vallahi bilmiyorum.
Tam açıkladım, videoyu başlat.
Günümü mahvetti abla.
O şaka değil, onu başlat.
Ya gerizekalı, ciddi soruyorum ya.
Tamam başlat videoyu.
Yunan tanrısı. Yunan tanrısı ismi mi?
Yalvarırım.
Tanrıça, erkek değil.
Ya Allah'ım yarabbim, chat'e soru soruyorum.
Bir de Roma mitolojisi.
Venüs enerjimi mahvetti diyor ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Videoda diyorum onu.
<laughs> Mitolojiden ne koysan?
Adama niye öyle dedi?
Yo yo, bir şey yok. Tamam tamam, korkma korkma. Şaka bir yana harbiden isminiz çok güzelmiş ya Venüs'cüm. Nereden geldi aklınıza?
Aşk tanrıçası mı Venüs?
Başlat video yeter mi oğlum? Video izliyorsun zaten şu an.
Venüs Roma mitolojisinde aşk ve güzellik tanrıçasıdır. He.
Mitolojiyi ben çok seviyorum, takip ediyorum. Roma mitolojisinden geliyor. Güzelliğin, aşkın tanrıçası.
Ya kız da... <laughs> Oha, kız söylüyormuş ya.
O ne diyorum yarım saattir videoyu başladı abla diye.
Vay ananı ya, astroloji, mitoloji falan filan. Sen şimdi fala da inanıyorsundur ya.
İnanıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi ufaklık? Geleceği görmek istiyorsan fallara değil mezarlığa bakacaksın.
Canım bu sikka sikka sigma editleri beni bitiriyor ya.
Da büyüdüğümüz için yani sıkıntı olmuyor değil mi senin açından?
Bana niye bağırıyorsun? <laughs> Git aman ya.
Kanımız hızlı kaynıyor. Sinemada değil.
5000 olduğu sürece bana burada kızsan da bir şey deme. Başka ne var? Bir şey var mı?
<laughs> Ya.
İstemiyorum.
Ya hadi hadi naz yapma bak, kızarım sonra sana ha. Hey, gel lan odana gel.
Gerçekten baba hissiyatını çok iyi verdin.
Yani biz babamızdan öyle gördük. Falan.
Gülüyor bence, iyi beğenmiş videoyu. <laughs> Bir şey demiyor ama gülüyorsa herhalde bir şey vardır.
Sanayiye gönderiyordu beni. Ben 7 yaşındaydım.
Geçmiş olsun kral
Eldorina da buna tepki veriyor değil mi? Tepkini tepkiye tepkiye tepki amına koyayım.
ya.
Araba yanı bana kola diye içirmişti o çocukları.
Afiyet olsun, tadı nasıldı?
Tadı çok güzeldi. Sen beni şu an görebiliyor musun?
Görebiliyor.
Görebiliyor musun sen beni? Dur biraz daha uzaklaşayım.
Bence gülüyor, beni sevdi. <laughs>
Süper. Ananı avradın dur.
Ben bir şey diyeceğim, ben oyunda değilim. Ben yerde kirpi gibi yürüyorum.
Bodrum kata bağladığım kız evden kaçmış mı?
Oğlum M'ye bas takım seç.
Ne olmuş lan?
Ha pardon.
Rahatsız mıdır nedir a**ayım, alın
Hep bir
Evin altında yürüyor.
bunu buradan ya.
şey yok herhalde. Tamam, kötü bir yorum görmedim gibi. Chat ne diyorsunuz?
Ucuza gönderiyor. Tövbe estağfurullah.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oturursun ya. 1000 bit daha gönderirim. <laughs>
Yok ben oturmayayım. Teşekkür ederim. Kalsın.
Oturursun oturursun ya. 1000 bit daha gönderirim, konuşma hadi.
Bir de ucuza gönderiyor beni ya. Hayır şaka.
Ucuza gönderiyor.
Yemin ederim şaka.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım yarabbim.
Şaka.
Pahalıya gidecektin yani abla.
Hayır.
Bu iğrençti. Bu olmamış.
O yaptı şakayı.
Bu olmamış.
Cihan yaptı şakayı.
Utandım yani.
Cihan yaptı şakayı.
Pahalıya gidecekmiş gibi ucuza <laughs> gönderdin ne demek ya.
Cihan yaptı şakayı. Ona kızın.
Ayıp ya.
<laughs> Hı.
Eşek Cihan.
Teşekkür ederim.
Güzel ablam, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
<laughs>
Olmamış.
O yaptı şakayı.
Geldin mi?
Bir saniye. Gelmek üzereyim. Geldi. Bıç vs mi?
Bir saniye ne oğlum, pik mi misin?
Ya yanlışlıkla söyledim.
Bilerek yapıyorsun ya. Gel bıç vs gel.
Anana yapacağım bilerek. Gel.
Anacılık yaptın. O zaman ben de senin o koymazsam da. Harbi bir.
Oo, abi.
O zaman ben de senin o koymazsam da.
Her Cihan ne? Her Cihan izlediğinde bir şey içiyorsun. Bu bir işaret mi? Oğlum hep içiyorum lan. <laughs> Ne gibi bir işaret olabilir? <laughs> Ya bir şey diyecektim. Bunu klip alıp yanlış yanlış bir edit yaparsınız demeyeceğim.
Tırnakları güzelmiş lan.
Harbi bir.
Teşekkür ederim.
Benim en küçük iltifatta şey. Kızlar çok zor iltifatları kabul ediyor işte. Kızların umurunda olmuyor. Benim en küçük iltifatta mutluluk amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Bak benim neyimi beğenmedin
Likan Yusuf abone oldu.
Çok teşekkür ederim, kesene bereket.
mesela? Komik değil miyim? Kızlar da böylelerine etkilenmiyorum. Niye ben herkes reddediyor? Tamam şimdi cevap verir misin?
Ya ablam büyü de gel be.
Ya büyü ne oğlum? Ses tonumu beğenmedin?
Nescafe sponsor mu? Keşke.
Abla bir tırnakları göstersene abla.
Çok beğendim sesini, özellikle birine gerçek.
Evet fazla da konuşma tamam.
İyi güzel. <clears throat>
Senin de kanal linkini açıklamaya koyarım. İkimiz için de güzel bir takipçi akışı olur.
Can abinin kalpli don hoş geldin.
<clears throat> Sesimi beğendin mi bu arada?
Bir önceki daha çekiciydi, ne yalan söyleyeyim.
Ya git. <laughs> Evet Berfin, bu videonun ve senin yayın kesitlerinin The Cihan kanalımda paylaşılmasına iznin ve onayın var mı?
Var.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnunum.
Ama kapat lan! Kapat!
Sen bu Cihan bu kapatma şeyini ya.
Bu ne oğlum?
Abla ne izliyor? <laughs>
Ayağını yerim, kamera açayım 9 santim. Artık yorumlarda engelli demiyorlar Cihan'a.
Nasıldı? Tamam, video nasıldı?
Bence Cihan engelli yazan yorumları siliyor.
<laughs>
Ne dediniz?
Nasıldı? Canı boş ver bir şeydi. Miray sana mı sordum eşek? Beni siklemiyor.
Güzel video olmuş.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Benim en küçük şeyde mutlu oluş amına. Tepki yoktu. Demek ki az tepki veren biri. Bence tatlı tepkilerdi. İlk defa